Bir yere girmek için imtihan lazım. Bu soruların içinde yanlışı da olacak tabii ki. Şimdi mesela bakın kardeşler. Allah bize elmayı gökten indir. Kulum ben veriyorum size bunu deseydi, ben imtihan olmaz. Zaten Cenab-ı Allah için onun o azametine bu yakışmaz. Herkese muhatap. Al sana elma, al sana portakal, al sana kavun. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir Allah düşünülemez yani. Vali bile herkesin maaşını vermiyor değil mi? Genelkurmay'dan çıkıyor maaş ama gidiyor oradaki başçavuş veriyor. Vermiyor Genelkurmay Başkanı. Bu böyle de izzet ve azamet perdedarlık gerektiriyor. Perdeyi gerektiriyor. Mesela şimdi Kenan Işık var biliyorsunuz. beş yüz milyar kim ister diye bazen program yapıyor. Herkes ister ama kimseye vermiyor. Yazmış oraya dört tane soru. Türkiye bize bir deniz kenarı ilimiz. Konya, Erzurum, Kayseri, Antalya. Hangisi? Antalya. Bir elli lira alıyor çıkıyor. Ondan sonra onuncu Reis Cumhurumuzun adı. Efendim Ahmet Necdet, Süleyman Demirel, Turgut Özal, Kenan Evren. Onu da biliyor Ahmet Necdet. Üçüncü soru geliyor. Peygamberimizin ilk halifesi Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman. Dinden haberi varsa Hazreti Ebubekir diyor. Geçen gün sordum bir sürü insana bilmiyor. Biri Hazreti Ali diyor, biri Hazreti Osman bilmiyor. Onu da bildi diyelim. Ondan sonra bir soru daha geliyor. on ikinci asırdaki Şankarto'nun Çankarto'sunu kim seslendirdi? Mozart'ın Zart'ını kim besteledi? Ondan sonra adam bilemiyor. Joker hakkımı kullanacağım diyor. Joker'e su vallahi ben de diyor bilemiyorum ya soruyu. Adam tak aşağı iniyor. O kadar. İmtihan dünyası. Ben şimdi bu kitapları yirmi beş yaşındayken tanıdım. O zamana kadar stadyumlarda, şuradan buradan maçta hayatımızı berbat ediyorduk. Sonra tanıdık. Ya dedim ben bunun için gelmişim. Ben nerelerde dolaşıyorum? Niye kendime yazık ediyorum? Niye hayatımı mahvediyorum? Bunları tanıdım. Artık önüme gelene bunları anlatıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Öyle bir anlatıyorum ki, hani derler ya, yeni görmek gavurdan dönme. Adamı bir alıyorum karşıma iki saat. Diyorum bu yarın namaza başlar. Ne namazı be? Adam yanıma gelmiyor bir daha. Ulan diyor, hatta öbürüne de söylüyor, sakın diyor, Çantacı Necmi'nin yanına gitme, esir ediyor seni. Halbuki beş dakika anlat, bırak gitsin adam. Böyle bir arkadaşıma anlattım gün, anlattım, çocukluk arkadaşım. Beraber hayvan otlatıyorduk çocukluğumuzda. Onların koyunları vardı, bizim de keçiler vardı. Bak dedim, Fevzi, her bir inek keçi Bismillah diyormuş dedim. Sıktığın zaman süt akıyor dedim bak. Düşün bak, etin arasından süt nasıl geliyor falan filan. İşte ağaçlar Bismillah diyor, meyve veriyor bize. Ha ha dedi, dinledi beni tabii. Bir de kitap verdim ona.
Evine gitmiş, kitaba bakmış. Ya diyor, demiş zavallı kafayı üşüttü. Kafayı yedi demiş benim için. yirmi beş sene ben o adamı bir daha görmedim. Biz İzmir'de oturuyoruz, o Urla'da oturuyor. Sonra bir gün gene bir camide denk geldi. Bu camiye girecek bir adam değil ama girmiş demek ki, sülalesi namaz kılmaz. Dedim Feyzi hayrola? Ya Necmi'cim dedi, hacca gittik hanımla beraber. Ben vallahi çok sevindim dedim ya bana. Sen ne yapmaya geldin? Dedim sohbet var ona geldim. İstersen gel bir çayımızı iç. Geleyim ya dedim. Geldi dinledi. Şimdi gözlükleri takıyor böyle altmış beş yetmiş yaşında. Bu kitapları okuyor. Ya Necmi'cim diyor, sen bana yirmi beş sene önce bunu söylemiştin. Ama ben senin için ne dedim biliyor musun? Ne dedim? Ya bu zavallı kafayı yemiş dedim diyor. Üzüldüm senin için. Ama esas kafayı ben yemişim.